Evet arkadaşlar merhaba. Yine T Y T için olmazsa olmaz, yani vazgeçilmez bir soru kalıbı için aslında bu kısa videoyu çekmeye karar aldım. Ee, hatırlayanlar mutlaka var, inceleyenler mutlaka var, her zaman söylüyoruz arkadaşlar ama oldu ya hani bu konulara tam aşina olmayan, acaba ne önemli, kısa kısa bir şeyler bilsem nasıl olur diyenler varsa, iki elementin arasında oluşan bağ, yani A ve B gibi iki elementin ya da A ile A gibi iki elementin arasında oluşan bağın türü bizim için önemli oluyor arkadaşlar. İyonik bağ mı, kovalent bağ mı diye sınıflandırmak. Biz zaten oluşabilecek bağları buraya yazdık. Siz de görüyorsunuz. Ya metal ile ametal arasında bağ oluşur ya da ametal ile ametal. Ya da metal metalle, soygaz ametalle, soygaz soygazla bağ yapmıyordu. Metal ile ametal arasında oluşan ve elektron alışverişiyle oluşan bağ ne denir sorusunun cevabı iyonik bağ. Ametal ile ametal arasında elektron ortaklaşmasıyla oluşan bağ, yani ametal ametal arasındaki bağ, kovalent bağ olarak karşımıza geliyor arkadaşlar. Eğer hani bileşikleri vermiş ya da elementlerin sembollerini verdikten sonra yapacağı bileşiklerin formüllerini vermiş ve sadece iyonik kovalent diyorsa şunu yapacağız. Metal ametal iyonik, ametal ametal kovalent, metal ametal ametal hem iyonik hem kovalent. Ha, şıklarda bir de polar kovalent bağ, apolar kovalent bağ diye bir şey varsa o zaman ne yapıyorduk bakın. X iki, iki tane X birbirine bağlanmış. Y iki, iki tane Y birbirine bağlanmış. Z üç, üç tane Z birbirine bağlanmış. İşte bunun gibi aynı adamlar birbirine bağlandıysa, yani X ile X, Y ile Y, Z ile Z aynı ametaller arasında oluşmuşsa bu kovalent bağ, biz ne diyorduk? Apolar kovalent bağ. Peki bunun adı neydi? X ile Y gibi, Y ile Z gibi, X ile T gibi kaçar tane olduğu önemli değil. Farklı ametalleri bulunduran bağda biz polar kovalent bağ diyorduk. Yani metal ametal arasındaki bağ tek, iyonik. Ametal ametal arasındaki de tek aslında kovalent. Ama detaya inmemizi isterse aynı ametalleri bağlayan apolar, farklı ametalleri bağlayan polar kovalent bağ olarak karşımıza geliyordu. Yani bunun soruları tabii ki yaygın bir şekilde karşımıza gelme şekli arkadaşlar şu. Örneğin yazıyor. Sodyum on bir, oksijen sekiz ve flor dokuzun yaptığı N A F O iki ve O F iki moleküllerindeki kimyasal bağ türü hangisinde doğru verilmiştir? Burada sodyumu on bir diye verdi. Neden? Çünkü biz onu iki, sekiz, bir diye ayrıştırıp bir A grubundaki metal olduğunu bulacağız. Oksijen sekiz, iki, altı. altı A grubundaki ametal Flor dokuz, iki, yedi. Bu da yedi A grubunda ametal. Tam hakim olmayan arkadaşlarımız varsa diye çok yüzeysel hani söyleyelim. bir A, iki A ve üç A'dan karşımıza gelenler metal, dört, beş, altı, yedi A'dan karşımıza gelenler ametal oluyordu ama hidrojenin ametal olduğunu asla unutmayacaktık. Yani biz aslında şuna şöyle bakacağız arkadaşlar. N A F bileşiği. Bu metal, bu ametal. Metal, ametal. O zaman bu iyonik bağ. O iki, iki tane oksijen arasında. Oksijen ametal, e, oksijen de ametal. O zaman ametal ametal. Yani kovalent bağ. Ha, illa polar apolar isterse aynı iki ametal. İkisi de oksijen. O zaman apolar kovalent bağ. O F iki. O F iki dediğimiz zaman da arkadaşlar oksijen ve flor iki ayrı ametal. O zaman kovalent bağ. Polar mı apolar mı? Polar kovalent bağ. Yani üniversite sınavında çıkmış soruları incelerseniz arkadaşlar aynı bu şekilde verilen veya X, Y, Z diye kodlanan bir sürü olduğunu görürsünüz bu sorularda. Mesela başka bir soru kalıbı daha gösterelim size. Yine üniversite sınavında çıkmış sorulardan tabii ki. Yine elementleri vermiş arkadaşlar. Mesela ne demiş? <clears throat> Oksijenin sekiz olduğunu söylemiş. Klorun on yedi olduğunu söylemiş. Efendime söyleyeyim, e, potasyumun on dokuz olduğunu söylemiş. Ve şöyle A, B, C, D, E şıklarına yazarak karşısında şunları söylemiş arkadaşlar. K ile C arasında. Bunu K artı C L eksi diye de gösterebilir. İyonik. O ile C L arasında polar kovalent. C L ile C L arasında polar kovalent. O ile O arasında apolar kovalent bağ olduğunu söylemiş. E şıkkını yazmadım bile arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz yani bu ikisi farklı, bu ikisi aynı. Zaten biri polarsa öbürü apolar. E sen aynı olanların apolar olduğunu da hatırlıyorsun. Şunun zaten yanlış olduğunu rahatlıkla görebilirsin. Cevap bu. Ha biz yine konuşalım. K on dokuz, iki sekiz, sekiz bir. bir A grubundaki metal. Klor on yedi. Nasıl yapacağım klor on yedi? Şuraya yazalım. iki, sekiz, yedi. yedi A grubundaki ametal. Oksijen az önce yapmıştık. Yine yapalım. Üşenmeyelim. iki, altı. altı A grubundaki ametal. Ve şöyle bakıyoruz. Metal ametal iyonik. Doğru. Ametal ametal kovalent. Doğru. Farklı iki ametal polar kovalent. Doğru. Klor klor ametal ametal. Aslında kovalent olduğu doğru. Ama polar değil, apolar. Aynı burada olduğu gibi bakın. Aynı iki ametal apolar kovalent bağ. Doğru dememiz gerekiyordu.
Bu sorular gerçekten basit sorular ama arkadaşlar hepsi üniversite sınavında çıkan sorular olduğu için basit sorular olarak karşımıza geliyor. Bunları bilenler yapıştırır, bilmeyenler de lütfen kısaca gözden geçirsin. Yine karşımıza tekrar tekrar gelebilir arkadaşlar. Evet, magnezyum on iki. Başka ne olsun bakalım? Alüminyum on üç. Kükürt on altı. Fosfor on beş. Hidrojen bir. Oksijen sekiz olarak verilmiş. Hatta bir de azotu da verelim. Örnek sayımızı çoğaltalım arkadaşlar. Bunda şöyle soruyorlar arkadaşlar. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi yalnızca iyonik bağ içerir veya yalnızca kovalent bağ içerir? Aşağıdakilerden hangisi bağ türüne göre sınıflandırdığında diğerlerinden ayrı bir grupta kalır tarzında soruları var. Biz hepsini teker teker bulalım. Ondan sonra hangi soruyu sorarsa sorsun. Şıklara mesela ne yazıyor? M G O yazıyor. Şıklara ne yazıyor? N H üç yazıyor. Şıklara ne yazıyor? H iki O yazıyor. Şıklara ne yazıyor? A L iki S üç yazıyor arkadaşlar. Efendime söyleyeyim P H üç yazıyor. Başka ne yazıyor mesela? H N O üç yazıyor arkadaşlar. Ya da ne yazsın? Orayı şey için kullanalım. A L N O üç üç diyor. İşte bunları yazıyor ve bizden ne olduğunu bulmamızı, görmemizi istiyor. Biz de bulalım. Bakın iki, sekiz, iki magnezyum. Kaç A grubunda? iki A grubunda. Metal mi ametal mi? Metal. iki, sekiz, üç. üç A grubunda metal mi ametal mi? Metal. iki, sekiz, altı. altı A grubunda ametal. Yerimiz sıkıştı. Fosforu buraya çekelim. Fosfor on beş. iki, sekiz, beş. beş A grubunda bir ametal. Hidrojen bir, e bir. bir A grubunda ama istisnai bir durumu vardı. Neydi? Ametal. Oksijen sekiz. Çok kez yaptık. Neden? Çünkü oksijen çok kullanılıyor arkadaşlar. altı A grubunda ametal. Son olarak azot iki, beş ve beş A grubunda ve bir ametal olarak karşımıza geldi. İşte o zaman şunu yapıyoruz bakın. Metal, ametal. O zaman iyonik bileşik. Ametal, ametal, kovalent bağlı bileşik. Ha, polar mı apolar mı dersen farklı ametalleri bağladığı için polar kovalent bağ diyebilirsin. Hidrojen ametal, oksijen ametal. E o zaman kovalent bağ. Hidrojen oksijen farklı ametaller olduğu için polar kovalent bağ.
A L metal, S ametal, metal ametal, iyonik bağ. Fosfor ametal, hidrojen ametal, o zaman kovalent bağlı ama polar kovalent bağ, farklı ametaller olduğu için. H N O üç, H N O üç ametal, ametal ve ametal. Alayında ne var arkadaşlar? Kovalent bağ var. Polar mı apolar mı dersem hocam polar, çünkü farklı ametaller. Alüminyum metal, azot ametal, oksijen de ametal. E, metalle ametal arasında iyonik bağ var. Ametalle ametal arasında kovalent bağ var. Yani bu bileşikte hem iyonik hem de kovalent bağ var. Sorun değil. Ne olduğunu yazdıktan sonra hepsi olur. Ha bunların içerisinde neye örnek çıkarmamışız? Hiç apolar kovalent bağ yazmamışız. E hadi yazalım. Onunla beraber de bitirelim. Apolar kovalent bağ nasıl olur? Mesela M G ile M G arasında olmaz. Metal metalle bağ yapmaz. A L ile P arasında da olmaz. Olsa alp olurdu, güzel olurdu ama metal ametal olduğu için iyonik bağ deriz. Ha hidrojen olur bak. Eğer ben sana H iki dersem, O iki dersem, N iki dersem, işte bunların hepsi neye örnek olur? Apolar kovalent bağa örnek olur. Yani aslında bu pratiği de yakalamak gerekiyor. X iki, Y iki gibi bir şey görünce zaten apolar kovalent bağdan başka şansı yok. Bu konuştuğumuz soruların dışında başka ne çıkmış arkadaşlar? Başka ilk yaptığımız örnek vardı ya, N A on bir, O sekiz falan. Onu X'li Y'li sormuşlar. X on bir, Y dokuz, Z on altının yaptığı bileşikler demişler. E biri metal, ikisi ametal. Metal ametal arasında iyonik. Ametal ametal ama Y ile Z gibi. O zaman polar kovalent bağ. Y iki, Z iki yani aynı ametaller. E o zaman da apolar kovalent bağ diyeceğiz. Bizim için önemli olduğunu bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Umarım faydalanabilmişizdir arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.